Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz hoş geldiniz. Şimdi karşınıza Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi onu soruyu ayarlarım. Heh. Tamam.
Kanka ben bir de Fortnite yükleyeceğim şimdi. Onda biraz geliş.
Ben pembeyim çünkü. Niye ben nasıl gidiyorum arkadaşlar? Ha? Şimdi ne yapıyoruz?
Ya da online oynayabileceğimiz başka bir oyun varsa onu da yüklerim. Şey
Şimdi başlarız birden önce. Şşş.
Mobile Legends hemen iki. Mobile Legends.
Aha beraberiz. Doğru ya. Her tarafta ses geliyor. Her tarafta ses geliyor arkadaşlar. Aha bu ne?
Mesela şunu yükleyelim.
Ben bunu hatırlamadım. Ay yemekler var. Bu ne? Bunu ben hatırlamadım. Bunu ben hatırlamadım şimdi böyle. <gasps>
FIFA var bende. Ama FIFA girmiyorum artık.
Çağırıyoruz.
Ya yeter ya. Bir şey yapamam.
Hmm.
Ee, Critical Ops Multiplayer iyi mi? Critical Ops var. Ops var.
Tamam. Doğru yapalım onu. Şimdi.
Evet. Bir de şey var.
Onu ben Among Us'ı yapayım arkadaşlar. Yok kendisi abone olun. Şu abone olun unutmayın. Böyle başlayalım bir an önce. YouTube'da kendinizi unutmayın arkadaşlar. Aa biz kazandık. Vay. Aa. Ha, e, ha, e, ah, ha. A, alo. Ha, a, ha, yes, ha, yes, ha, yes arkadaş, ha, yes arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar kendinize bakın. Bye bye.
Ondan önce biz bir şey yapalım.